Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Belçika ve Hollanda sinemalarının yirminci yüzyılın son çeyreğindeki dikkat çekici canlanışına ve bu dönemde öne çıkan yönetmenlere e, biraz daha yakından bakıyoruz. İki komşu ülke Belçika ve Hollanda, yani sinemaları belki böyle devasa endüstriler değil ama e, özellikle altmışlar ve yetmişlerden sonra kendilerine özgü, hatta uluslararası alanda ses getiren yönetmenler ve filmler çıkarmayı başarmışlar.
Evet, kesinlikle.
Belçika'da mesela yasal düzenlemelerin ardından bir hareketlenme var, Hollanda'da ise yetmişlerde üretim artıyor.
Aynen öyle.
Sizin için işte bu iki ülkenin sinemasal yolculuğundaki kilit noktaları, farklı tarzları, unutulmaz filmleri konuşacağız bugün. Amacımız da bu zengin birikimin en ilginç yönlerini size sunmak. Belçika'yla başlayalım mı? Orada sanki André Delvaux ismi hemen öne çıkıyor gibi, değil mi?
Kesinlikle. André Delvaux, yani Belçika sinemasının kurucu babalarından sayılabilir rahatlıkla. Şey olması da ilginç, felsefe, hukuk, bir de müzik eğitimi almış.
Evet, o çok yönlülük.
Tabii bu sinemasına da yansıyor. Yani entelektüel derinliği olan katmanlı filmler yapıyor. İlk uzun metraj kurmacası Kafası Kavranmış Adam bin dokuz yüz altmış altı yapımı bunun çok iyi bir örneği. Hani yüzeyde bir kara sevda öyküsü gibi duruyor ama
Ama farklı bir anlatımı var diyorsun.
tam olarak öyle. Delvaux bunu alıştığımız gibi anlatmıyor. Düşle gerçeği çok ustaca iç içe geçiriyor. Yani karakterin zihninde miyiz, gerçek dünyada mıyız, o ayrım bulanıklaşıyor.
Hmm, ilginç bir atmosfer.
Evet, karamsar bir atmosferi var filmin. Ölüm, delilik gibi ağır temalar işliyor ama bunu yaparken kullandığı o görsel dil, atmosfer yaratma becerisi çok yenilikçi. O dönem Belçika sineması için bayağı taze bir soluktu bu.
Sonraki filmlerinde de bu izlek sürüyor mu peki? Mesela Bir Akşam Bir Tren var, Yves Montand oynuyor.
Evet evet, Bir Akşam Bir Trende de bu devam ediyor. Hatta orada düşler, anılar, karabasanlar iyice birbirine karışıyor. Bir kimlik arayışı var ve bu trajik bir hal alıyor.
Yani Delvaux'un sineması biraz da karakterlerin iç dünyasına, nasıl desem, bilinçaltına yapılan bir yolculuk gibi anladığım kadarıyla.
Çok doğru bir tespit. Ama hep böyle düşsel mi ilerliyor derseniz tam değil. Mesela Köpekle Kurt Arasındaki Kadın var, yetmiş üç yapımı. O anlatı olarak daha e, düz bir çizgide sanki.
Konusu neydi onun?
Biri Nazi yanlısı, diğeri direnişçi iki erkek arasında kalan bir kadının hikayesi. Ama bu filmin asıl önemi şu, Belçika'nın Nazi işgali dönemiyle yüzleşen ilk filmlerden biri olması.
Yani tarihsel bir yaraya dokunuyor.
Anladım. Tarihi bir önemi var yani.
Çin'deki o Flaman-Valon kültürel çatışmalarına da değiniyor. Benvenuto gibi, Babil Operası gibi filmlerinde veya düşünce özgürlüğünü savunan Kara Yapıt var mesela, o da çok güçlü bir film. Hep bir derinlik arayışı, felsefi bir sorgulama var işlerinde. Kısaca Belçika sinemasına özgün bir kimlik kazandıran ilk isim diyebiliriz onun için.
Peki, Delvaux'un bu daha içsel felsefi sinemasının yanında aynı dönem Belçika'dan çok daha farklı, hatta belki radikal diyebileceğimiz bir ses yükseliyor. Chantal Akerman. Onun yaklaşımı nasıl ayrışıyor Delvaux'tan?
Oo, Akerman bambaşka bir <laughs> olay. Yani tamamen zıt kutuplarda diyebiliriz neredeyse. Akerman deneysel sinema geleneğinden geliyor ve klasik anlatı yapısına, yani alıştığımız hikaye anlatma biçimlerine resmen meydan okuyor.
Nasıl yani?
Öyküyü mü reddediyor? Öyküyü, kurgunun hızını falan geri plana atıyor. Gerçek zaman dediğimiz şeyi kullanıyor. Yani olayları yaşandığı hızda kesmeden uzun uzun planlarla göstermeyi tercih ediyor. Ben Seni O filmi var mesela, yetmiş dört yapımı. Orada bunu net görüyoruz. Bir kadının tek bir gününü, sıradan eylemlerini neredeyse olduğu gibi aktarıyor.
Peki bu gerçek zaman kullanımı, bu sıradanlığı bu kadar vurgulama neye yarıyor? Yani seyirciyi sıkma riskini neden alıyor?
İşte Akerman'ın dehası tam da burada ortaya çıkıyor bence. Özellikle başyapıtı sayılan Jeanne Dielman filmi. Hani Jeanne Dielman yirmi üç Quai du Commerce bin seksen Bruxelles diye uzun bir adı var.
Evet evet, o çok meşhur filmi üç saate aşıyor süresiyle biliniyor, değil mi?
Aynen öyle. üç saati geçiyor ve Delphine Seyrig'in canlandırdığı orta yaşlı bir kadının üç günlük hayatını neredeyse dakika dakika takip ediyoruz. Ev işleri yapıyor, oğluyla ilgileniyor, alışverişe gidiyor ve...
Ve öğleden sonraları da para karşılığı erkek müşteri kabul ediyor.
Evet, o da var. Her şey son derece monoton, tekrara dayalı. Akerman bu tek düzeliği sabit kamerası ve minimum diyalogla bize adeta dayatarak aslında kadının o rutin içinde nasıl sıkıştığını, o görünmeyen gerilimi nasıl biriktirdiğini hissettiriyor.
Yani o sıkıcılık aslında bilinçli bir tercih.
Kesinlikle bir tür sabır testi gibi ama sonunda kadının iç dünyasındaki o patlamayı, o isyanı anlıyorsunuz. Feminist sinemanın en önemli, en radikal örneklerinden biri kabul edilmesi de bu yüzden. O sıkıcılık aslında bir isyanın sessiz habercisi gibi. Çok etkileyici.
Gerçekten çok etkileyici bir yaklaşım. Peki Akerman hep bu çizgide mi devam etti kariyerinde?
Hayır, aslında kariyerinde farklı türleri de denedi. Mesela Altın seksenler diye bir müzikal komedisi var. New York Yahudi kültürü üzerine çektiği Amerika öyküsü var. Hatta Proust uyarlaması bile yaptı, Tutsak diye.
Aa, ilginç.
Evet, Ama bu farklı tür denemelerinde bile kadın deneyimine, zamana, mekana, ilişkilerdeki o iktidar dinamiklerine olan kendine özgü bakışını hep korudu diyebiliriz. Belki de hani ana akım formların içine kendi radikal fikirlerini ne kadar taşıyabileceğini deniyordu, kim bilir.
Anladım. Ee, Belçika'da öne çıkan bir diğer kadın yönetmen de Marion Hänsel var. Onun sineması için neler söyleyebiliriz? Tarzı nasıl?
Hänsel tiyatrodan geliyor. Onun da filmlerinde genellikle zorlayıcı durumlarla karşı karşıya kalan kadın karakterler merkezde. İlk filmi Yatak, seksen iki yapımı, ölüm döşeğindeki kocasının başında bekleyen bir kadının yirmi dört saatlik anımsamalarını çok sarsıcı bir dille anlatıyor mesela.
Bay, bayağı ağır bir konu.
Evet, Toz filmi var, Dust. O da seksen dört yapımı, Güney Afrika'da geçiyor. Babasını öldüren bir kadının yalnızlığını ve deliliğe sürüklenişini işliyor. Ağır tempolu ama çok güçlü bir atmosferi var. Bu filmle Venedik'te Gümüş Aslan aldı hatta.
Başarılı bir film yani.
Evet, evet. Onun filmlerinde hep bir içsel mücadele, bir travma ve ayakta kalma çabası ön planda. Bir de Yerde de Gökte de diye ilginç bir filmi var doksan birde çektiği. Feminist bir bilim kurgu denemesi sayılabilir. Karnındaki bebeğiyle konuşan bir anne üzerinden çocuklarımızı nasıl bir dünyaya getiriyoruz gibi temel bir soruyu soruyor.
Bu arada e, Belçika'da yetmişlerin sonu seksenlerde sinema salonları da bir değişim yaşanmış galiba. Çok salonlu kompleksler falan açılıyor.
Evet evet doğru. Hatta Brüksel'deki Kinepolis bir dönem dünyanın en büyüğüymüş seksen sekizde açıldığında.
Vay canına. Bu durum üretimi nasıl etkiledi peki? Yeni isimler çıktı mı bu dönemde?
Tabii seyirci ilgisindeki bu artış ve altyapıdaki gelişme yeni yönetmenlerin ortaya çıkışını da destekledi. Mesela Gerard Corbillon'un opera ve müziği sinemayla birleştiren filmleri var, Müzik Öğretmeni gibi. Veya Stijn Coninx'in tarihi filmleri, Dans mesela. Bunlar Oscar'a aday falan oldular.
Uluslararası alanda da tanındılar yani.
Evet, ama belki de uluslararası alanda en çok ses getirenler Dardenne kardeşler oldu sonrasında. Onların Söz filmiyle, doksan altı yapımı, başlayan çok belirgin bir tarzları var.
Nasıl bir tarz?
Belgeselci üslup diyoruz ya hani, olayları sanki bir belgesel kamerasıyla çok yakından, karakterleri omuz hizasından takip ederek ham ve çok gerçekçi bir dille anlatıyorlar. Genellikle işçi sınıfı karakterlerin ahlaki ikilemlerine, suç, vicdan muhasebesi gibi konulara odaklanıyorlar.
Anladım, daha sosyal gerçekçi bir damar. Peki bu gerçekçi tarzın yanında Jaco Van Dormael'in Kahraman Toto filmi var, doksan bir yapımı.
O daha fantastik bir yöne kayıyor galiba. Doğum evinde karıştırıldığına inanan bir adamın hikayesiydi sanırım.
Aynen öyle. Van Dormael daha şiirsel, masalsı, hatta büyülü gerçekçiliğe yakın bir dil kullanıyor. Kahraman Toto hem trajikomik öyküsüyle hem de o özgün anlatımıyla Cannes'ta Altın Kamera ödülünü aldı. Belçika sinemasının uluslararası tanınırlığına gerçekten büyük katkı sağladı o film.
Başka kimler var o dönemden dikkat çeken?
Yine bu dönemden Dominique Deruddeire'nin Herkes Ünlü filmini de anmak lazım, iki bin yapımı. Medyanın bu şöhret yaratma mekanizmalarını ve ailelerin çocuklarını ünlü yapma hırsını çok eğlenceli, hicivli bir dille anlatıyor.
Belçika sinemasından bahsederken canlandırma dünyasına da bir selam vermeden olmaz sanki. Raoul Servais ismi bu alanda çok önemliymiş.
Kesinlikle unutulmamalı. Servais, e, yani bildiğimiz o Disney tarzı animasyonun çok çok uzağında bir isim. Onun işleri daha çok resim sanatına yakın, derinlikli, karanlık, düşündürücü öyküler anlatıyor.
Ne gibi temalar işliyor?
Özgürlük, baskıcı iktidarlar, teknolojinin tehlikeleri gibi ciddi temaları ele alıyor. Mesela renk korkusu, kromofobya, totaliter rejimlere doğrudan bir eleştiri. Ya da Kuş Kadın Harpya var ki o müthiş bir iş. Korku sinemasıyla oda tiyatrosu estetiğini birleştiren, rahatsız edici ama bir o kadar da büyüleyici bir başyapıt bence.
Animasyonu farklı bir amaçla kullanıyor yani.
Aynen öyle. Servais animasyonu adeta militan bir işlev yüklüyor. Yani onu sadece eğlence aracı olarak değil, güçlü bir eleştiri ve ifade biçimi olarak kullanıyor. Her filminde konuya uygun farklı bir görsel stil denemesi de onun ne kadar yenilikçi bir sanatçı olduğunu gösteriyor zaten.
Peki Belçika'nın bu çeşitli ve sanatsal ağırlıklı sinemasından komşusu Hollanda'ya geçelim şimdi. Orada da yetmişlerde bir canlanma var ama sanki biraz daha farklı bir yönde ilerlemiş gibi, değil mi? Özellikle Paul Verhoeven ismiyle birlikte.
Evet, evet. Hollanda'da yetmişlerde üretim artıyor ve Paul Verhoeven bu dönemin en dikkat çeken, hatta en provokatif yönetmeni oluyor açıkçası. Matematik eğitimi almış olması da ilginç bir detay bence.
Provokatif derken?
Yani ilk filmlerinden itibaren sansasyon yaratmaktan pek çekinmiyor. Özellikle Türk Lokumu, yetmiş üç yapımı müthiş ses getiriyor. Bir heykeltıraşla genç bir kızın tutkulu, sınır tanımayan ilişkisini anlatıyor. Ama bunu dönemi için oldukça açık bir cinsellik ve çıplaklık kullanarak yapıyor.
O dönem için cesur yani.
Hem de nasıl? Bu film Hollanda'da gişe rekorları kırıyor ve Verhoeven'a uluslararası kapıları aralıyor aslında.
Sonra Orange'na Asker var, İkinci Dünya Savaşı konulu.
Evet, Orange'la askeriyle daha epik bir bakış atıyor savaşa ve uluslararası ününü pekiştiriyor. Ondan sonra da zaten Hollywood'a transfer oluyor.
Hollywood'a geçişi onun sinemasını nasıl etkiledi peki? O provokatif tavrı orada da sürdürebildi mi?
Şöyle söyleyeyim, Hollywood'a geçince tabii çok daha büyük bütçelerle daha ana akım filmler çekiyor. İşte Robocop, Total Recall, Gerçeğe Çağrı, Temel İçgüdü gibi çok bilinen filmleri var.
Evet, bunlar çok popüler filmler.
Ama bu filmler de aslında kendi türleri içinde oldukça cesur. Şiddet, cinsellik, toplumsal eleştiri gibi konularda sınırları zorlayan yapımlar. Özellikle Temel İçgüdü, doksan iki yapımı, erotik gerilim türünü resmen yeniden tanımladı ve büyük tartışmalara yol açtı o dönem.
Doğru, çok konuşulmuştu.
Yani Hollywood sisteminin içinde bile o kışkırtıcı damarı tam olarak kaybetmedi diyebiliriz aslında. Daha sonra Avrupa'ya dönüp çektiği Kara Kitap var mesela iki bin altıda. Onunla Hollanda tarihine ve savaş temasına geri dönmesi de ilginçtir.
Verhoeven tabii Hollanda sinemasının en bilinen yüzü. Ama onun dışında kimler var? Mesela Jos Stelling'in Gözbağcı filmi dikkatimi çekti. Tamamen diyalogsuzmuş. Bu çok radikal bir tercih değil mi?
Evet, Stelling de deneysel yaklaşımları olan ilginç bir yönetmen. Göz Bağcı'da iki kardeş arasındaki o gerilimli ilişkiyi sadece müzik, ses efektleri ve pantomimle anlatıyor. Tamamen görsel anlatımın gücüne yaslanıyor.
Başka filmleri var mı onun?
Var, Uçan Hollandalı var mesela, doksan beş yapımı. Orada da bir orta çağ efsanesinden yola çıkarak masalsı, görsel olarak çok zengin bir dünya kuruyor. Bir diğer ilginç isim de Theo Van Gogh. Özellikle sıfır altı filmi, doksan dört yapımı. O dönem yeni yeni yaygınlaşan telefonla seks hatları üzerinden kurulan ikiyüzlü ilişkileri kara mizahla eleştiriyor, teknoloji ve insan ilişkilerine dair sorgulamalar yapıyor.
Kadın yönetmenler Hollanda'da da önemli işlere imza atmış anlaşılan. Marleen Gorris'in Antonia'nın Çizgisi filmi en iyi yabancı film Oscar'ını kazanmış. Bu çok büyük bir başarı tabii.
Kesinlikle muazzam bir başarı. Antonia'nın Çizgisi, üç kuşak kadının öyküsünü feminist bir bakış açısıyla anlatan sıcak, hayat dolu bir filmdi. Hollanda sinemasına uluslararası alanda büyük prestij kazandırdı.
Başka kimleri sayabiliriz?
Yine Alex Van Warmerdam'ın kara komediye yakın absürt filmleri var, Elbise gibi. Robert Jan Westig var, onun takıntı ve röntgencilik üzerine filmleri, Küçük Kız Kardeş. Ya da Paula van der Oest'in daha duyarlı insani hikayeleri anlattığı filmleri, Başka Bir Anne gibi. Yani Hollanda sinemasının da kendi içinde bir çeşitliliği var aslında.
Peki tüm bu üretime rağmen Hollanda'da seyircinin yerli filme ilgisi nasıl? Yani küçük bir ülke pazarında film yapmak zor olsa gerek.
Maalesef durum pek parlak değil o konuda. Hollanda, Avrupa'da sinemaya gitme oranlarının en düşük olduğu ülkelerden biriymiş. Kişi başı yılda ortalama sadece bir kez sinemaya gidiliyormuş.
Sadece bir kez mi? Çok azmış.
Evet, çok az, yerli filmlere olan ilgi ise daha da sınırlı. Bu durum tabii yapımcıları çok zorluyor. Filmlerin maliyetini sadece kendi iç pazarından çıkarmak neredeyse imkansız hale geliyor.
Bu yüzden Hollandalı yapımcılar sık sık uluslararası ortak yapımlara yönelmek zorunda kalıyorlar.
Anlıyorum. Bu da belki filmlerin kimliğini bir miktar etkiliyordur, değil mi?
Olabilir tabii, ortak yapım dinamikleri farklı işliyor sonuçta.
Anlıyorum. Gördüğünüz gibi Belçika ve Hollanda sinemaları gerçekten de e, keşfedilmeye değer hazinelerle dolu. André Delvaux'ın o düşsel felsefi derinliğinden, Chantal Akmara'nın zamanla oynayan radikal deneylerine,
Verhoeven'ın kışkırtıcı popüler sinemasından Dardenne kardeşlerin o sarsıcı gerçekçiliğine.
aynen çok geniş bir yelpaze var. Küçük ülkeler olmalarına rağmen kendi kültürel kimliklerini yansıtan, evrensel temalara dokunan ve dünya sinemasında kendilerine özgü bir yer edinen yönetmenler yetiştirmişler.
Evet, bu iki ülkenin sinemasına bakınca hani o yerel olanla evrensel olanı birleştirme becerisini görüyoruz sanki. Belçika'daki o dilsel kültürel gerilimlerin veya Hollanda toplumundaki bazı liberal ya da işte muhafazakar dinamiklerin filmlere yansımasını izlemek çok ilginç. Kendi küçük dünyalarından yola çıkarak tüm insanlığa dair bir şeyler söylemeyi başarıyorlar gibi.
Farklılıklarına rağmen belki de bir Avrupa sineması ruhundan da bahsedebilir miyiz acaba yer yer?
Belki de evet, o tartışmaya açık bir konu tabii.
İşte tam da bu noktada size bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Bu filmlere ve yönetmenlere baktığınızda Belçika ve Hollanda gibi ülkelerin sinemaları kendi özgün kimliklerini küresel sinema sahasında nasıl var ediyorlar sizce? Ve bu kadar farklı tarzlara rağmen bu eserlerde ortak bir Avrupa duyarlılığı ya da ortak bir bakış açısı yakalamak mümkün müdür? Ne dersiniz? Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.